Güzel bir şey yiyeceğiz. Vay canına, şu kocaman bonibon kavanozlarına bakın. Tadına bakabilir miyiz? Önce kartlara bakalım. Of ya, ben en yavaş olacağım. Ben en hızlısı. Orta hız benim hoşuma gitti. Zaman kaybetmeyelim, ben başlıyorum. Sanırım bu benim için bile çok hızlı. Buldum. Tüm şekerleri saniyeler içinde nasıl kolayca yiyebileceğimi biliyorum. Onları renklere ayırmalıyız. Harika, bu çok çekici görünüyor. Harika düşünmüşsün. Teşekkürler, haklıymışım. Pipetle yemek çok daha rahatmış. Vay be, dilim sapsarı oldu. Vay canına, neredeyse yakında rengi değişecek zaten. Göstersene. <laughs> Bu çok ilginç. Vay canına, sen haklısın. Şimdi dilin yeşil. Uzun sürmeyecek. Sanırım sonunda mor olacak. Şuna bakalım. Vay be, rengarenk. Bunu kesinlikle beklemiyordum. Eğer bitirdiysen şimdi de benim için devam etme zamanı. Şekeri atmamalıydım. Sana yardım edeyim. Ağzını aç, ben de sana atacağım. Jennifer, sen de benim gibi iyi nişan alamıyorsun. Tüm şekerler geçti buradan. Hadi ama eğlenceli. Sizinle eğlenirdim de ama yemek yemem lazım. Vay canına, şekerler o kadar çabuk bitmiş ki fark etmedim. Of ya, senin yüzünden deneyemedim. Ama hala önümde bir sürü var. Ağzıma sadece ilk şekeri koydum. Mia, sana yalvarıyorum, acele et yoksa seni beklerken yaşlanacağız. Ama bir durum var. Anladım. Mia'ya yardım etmemizi söylüyorsun. Harika bir fikir. Biz gerçek bir takımız. Aslında bana yardım etmenizi istememiştim. Bunlar benim şekerlerim. Kate, hızlanmalıyız. Mia pipetlerimizi kesmek istiyor. Hazır. Şekerlerimi çalmanıza izin veremem. Onları kendim yiyeceğim. Olamaz. Çok geç oldu. Başaramadım. Ama yeni bir tura geçebiliriz. Bu sefer bizi neyin beklediğini merak ediyorum. Nutella! Bu hoş bir sürpriz. Acele edin ve kartları seçin. Of ya. Hiçbir yere acelem yok artık. Bakalım bende ne varmış. Harika, en hızlı ben olacağım. Ben de orta tempoyu yakaladım. Ezikler. Bugün en şanslı kişi benim.
Zavallı Kate. Bu onun için kolay olmayacak. Sorun değil. Her şey yoluna girecek. Bu arada ben çoktan başladım ama ambalaj beni engelliyor. Delinmesi lazım. Umarım keskin tırnaklarım bununla başa çıkabilir. Evet. Harika, sonunda onu yiyebilirim. Ne kadar da tatlı. Sana bakınca acıkıyorum resmen. Çikolata ezmesine kayıtsız kalamazsınız. Hızlanmam gerekiyor. Daha fazla çikolata alacağım. Iy, hiç de güzel görünmüyor. Umurumda değil. Önemli olan benim sevmem. Hiç bu kadar çok Nutella yememiştim. Burası cennet. Ellerim çikolata içinde. Yıkanması gerekiyor. Biraz sonra şimdi yapacak daha önemli işlerim var. Ya pislik gibi davranıyorsun. Buna bakamıyorum.
P.U.
Bakma o zaman. Dikkatimi dağıtmayı bırak Jennifer. Meşgul olduğumu görmüyor musun? Ben de meşgulüm. Çikolatamı açmam gerekiyor. Bunun hiç de kolay olmadığını anladım. Vay canına, ellerinde bir sürü Nutella var. Hemen yalamam lazım. Of ya, kavanoz çoktan boşmuş. Ne yazık ama geri kalanını bitireceğim. Fazla uzun sürmez. Umarım tüm bunlar yakında sona erer. Sevinmelisin Jennifer. Nihayet senin zamanın geldi. Ne zamandır bunu bekliyordum. Çikolata yemek için sabırsızlanıyorum. Senin adına çok sevindim ama Nutella'yı bana verirsen çok daha iyi olurdu. Yok artık. Zaten kendinkini yedin. Şimdi sıra bende. Güzel. Ağzıma akıyor. Kaşığa bile ihtiyacım yok. Fikrini değiştirip paylaşır mısın Jennifer? Yapmayacak mısın? O zaman yedek planımı kullanmam gerekecek. Kimse bakamazken çikolatamı yiyeceğim.
What?
Çikolatam neden dökülmediğini anlamıyorum. Az önce vardı ama. Aptal şey hiçbir şey anlamadı. Bu benim numaramı tekrarlamak için bir şans daha. Süper. Ya yine bir damla bile gelmedi. Neler oluyor? İyice odaklanmam gerekiyor. Nefis. Her şeyi anladım. Bu Mia'nın işi. Sorun değil. Ona bir ders vereceğim. Hadi bir daha dene. Ve ben de. Ay acıttı. Uzun zamandır senin olduğunu anladım Mia. Hak ettiğini aldın. Artık çikolatamın işi bitti.
Okay.
Anlaşılan geriye bir tek ben kaldım. Ama acelem yok. Hiç acelem yok. Öncelikle kavanozu yavaşça açıyorum. Sabrım taşmak üzere. O kadar bekleyemem.
Bana yardım ettiğin için teşekkürler Mia. Ama bu kadar gergin olma, biraz rahatla. Umarım bunu kendi başıma halledebilirim. Korkarım ki hayır. Hadi yine yardım edeyim. İşte bu. Her şey hazır. Lütfen ye. Ne kadar naziksin Mia. Gerçek bir dostsun. Tekrardan teşekkürler. Sayende tadına bakabilirim. Belki de benim de aynısından yapmam lazım. Kesinlikle burada yapabilirim. Çikolata çok yakında. Jennifer uyan, daha fazla oturamıyorum. Ah, bu çikolatanın kokusunu şimdiden alabiliyorum. Nasıl gidiyor Kate? Sonunda Nutella'yı deneyebildin mi? Jennifer geri dön. Bu gerçekten nefisti. Teşekkürler beklediğiniz için. Yiyeceklerimiz nerede? Aa, dondurma görüyorum. Ne büyük kavanozlar, süper. Kartları görmek için sabırsızlanıyorum. Ben kaplumbağa gibi sürüneceğim. Ve ben gaza basabilirim. Ortalama hız fena değil. Hadi biraz ferahlayalım. Jennifer, acele edip kaşığı kurtarabilir misin? Benim de ona ihtiyacım var. Evet tabii, bana biraz zaman ver. Ne yapıyorsun Mia? Üzgünüm ama bekleyecek zamanım yok. Dondurmamı erimeden önce yemek istiyorum. Ay, hiçbir şekilde alamıyorum. Sıkıştı. Harika. Sonunda aldım. Çikolatası dev bir buzlu şeker gibi görünüyor. Harika. Senin neyin var Mia? Hiçbir şey. Her şey yolunda. Burası biraz serinledi sadece ama durum kontrol altında. Nedense bundan pek emin değilim. Olamaz. Mia kesinlikle donmuş. Ne düşündün Jennifer? Gerçekten ateşi mi kullanmak istiyorsun? Bu çok tehlikeli. Saç kurutma makinesi daha iyi olur.
Come on!
Ha, tekrar hareket edebilirim. Durma Kate. Vay canına, çok teşekkürler. Anlaşılan artık gaz ateşine ihtiyacımız yok. Kesinlikle öyle. Hadi devam edelim. Her şey bittiğine göre dondurmamı deneyebilir miyim? Ayrıca şimdiden güzel bir planım var. Kendime bir külahta dondurma yapmak istiyorum. Çok güzel olacak, göreceksiniz. Harika. Ben bile bu kadar iyi olmasını beklemiyordum. Vay canına, ne kadar büyük bir dondurma yapmışsın. İnanılmaz bir şey. Hey, bana neden vurdun Kate? Muhtemelen külahını yemek istediği için. Buna kesinlikle hayır demezdim. Üzgünüm Mia ama külah benim. Ben yaptım ve ben yiyeceğim.
Bu çok lezzetli. Bayıldım. Hangi taraftan yalarsan çok güzel. Öyle olduğundan bir an bile şüphe duymuyorum. Aa, olamaz. Külahım düşmek üzere. Bu çok üzücü. Kendini kötü hissetme Kate. Olur böyle şeyler. Artık sadece ben kaldım. Olamaz. Dondurmam tamamen erimiş. Aman tanrım.
Bingo.
Neyse. İyi tarafından bakarsak artık onu içebilirim. Zaten başka bir seçenek de yoktu. Dikkat et Jennifer. Merak etmeyin. Kimseye sıçratmaya çalışırım. Tüm kıyafetini ıslattı. Evet ama lezzetliydi. Büyük anne uyanma zamanı, küçük kız yemek istiyor. Baksanıza sıcacık krep. Aa, sorun değil. Büyük anne uyan, krep pişirmeliyiz. Onları nasıl pişireceğimi biliyorum. Büyük anne ve şef hamuru o kadar çabuk yoğurdular ki kimse bunu fark etmedi bile. O lezzetli görünüyor ama ben daha iyisini yapabilirim. İşte elimde bu var. Hamura gıda boyası ekleyeceğim ve krepler rengarenk olacak. Vay canına, Andy bebeği olağan dışı bir şeyle memnun etmeye karar verdi. Baksanıza ne kadar parlak renkli hamur oldu. Ve şimdi üzerinden marshmallow ekleyeceğim ve rengarenk süsler. İşte bu. Sen çok özensizsin Andy. Genel olarak krepler en iyi böyle şurupla yiyilmeli. Bu basit ama yıllardır kanıtlanmış büyükannenin tarifi. Akçaabaç şuruplu mu krep mi? Bu artık kimseyi şaşırtmayacak. İşte size bir profesyonelden krep servisi. Bunun için yumurtayı böyle pişireceğim ve tarife haşlanmış yumurta denir. Hazırlanırken jambon dilimleri ve yeşillik yapraklarını alacağım ve hepsini kreplerin arasına güzelce yerleştireceğim. Haşlanmış yumurtayı böyle alıyorum, üzerine koyuyorum. Tamamdır bebeğin challenge'a katılımcılarının çabalarının takdir etme zamanı geldi. Kimin krepleri onu en çok memnun etti? Rengarenk Andy'nin gökkuşağını çok sevdi. Şimdi ise büyük anneninkine bakalım. Onları da çok sevdi. Oldukça basit görünüyor ama şefin de krepleri ilginç. Ama onu sevmedi, çiğ yumurta. Ve tabii ki abisi kazanıyor. Oley, biliyordum. Gel düzelteyim bunu. Dokunma bana büyük anne. Çocuklar, herkesin dikkati buraya olsun. Kız et istiyor. Sorun değil, büyük anne yapardır. Emin misiniz? Ben de yapabilirim. İşte böyle alıyoruz ve kızartıyoruz. Zor bir şey yok. Tereyağsız nasıl biftek yapabilirsiniz? Izgara tavasını iyice yağlamanız gerekiyor. Öyle mi? Tamam, şimdi biraz yağ ekleyelim. Andy, bu kadar fazla yağ eklememelisin. Tabii ki tavaya yağ almaya çalışmalı ve etrafındaki her şeyi doldurmalısınız. Şimdi bir parça eti tavaya atıyorsunuz ve kızartıyorsunuz.
Vay be, işte bu. Etkilendiniz mi? Tabii ki. Bunu sadece ben de yapabilirim. Tabii ki Andy. Asıl önemli olan ıskalama. Ama ıskalamadım. Ah genç adam. İste ve öğren. Bu arada bifteğim neredeyse hazır. Mükemmel kavurma medium. Şimdi tuz da atabilirim. Güzel olmuş. Ne var burada? Büyük anne bak, ben de şimdi gerçek bir şef gibi yapacağım. Ay!
No!
Hayır, yere düştü. Evet, şimdi saç ve kir içinde. Ayrıca çiğ ve az pişmiş. Yani tamam, belki fark etmez. Hayır, böyle bir şey servis edemezsin. Ben ne yapacağım biliyorum. Biraz daha fazla ketçap dökeceğim ve hiçbir şey görünmeyecek. İşte böyle.
Awesome!
Aha, ne kadar da güzel kokuyor. Oh, teşekkürler. Benim bifteğim gerçekten çok güzel. Biraz süsleyeceğim biberiye dallarıyla. Ah, buna süs mü diyorsunuz büyükanne? Ben daha iyi bir şey biliyorum. Vay be. Mia Nusret Gökçe'den ünlü altın bifteğin sırrını biliyor. Bu en pahalı restorandaki gibi olacak. Aa, baksana nasıl yapıyor. Hazır. İşte böyle. Afiyet olsun. Sonunda yemeklerin tadına bakabiliriz. Ketçaplı et bebeğin iştahını açmıyor. Aa, baksana üzerinde saç var. İğrenç bir şey.
Oh my.
Aynı altın biftek. Acaba bebek sevecek mi? Lezzetli görünüyor ama etkilenmedi. Büyük annenin bifteği harika kokuyor. Ve en önemlisi küçük kızımız sevdi onu. Kolay ve fırfırlar olmadan ama çok iyi tadı var. Büyük anne kazandı. Tatlı yemenin zamanı geldi ve bebek dondurma yemek istiyor. Bunun tarifini biliyorum. Aa, dondurma kolay bir şeydir. Zor bir şey değil.
Oh.
Böyleyse bakalım tarifte ne vardı? Evet, oraya küçük parçalara kesmemiz gerekiyor. Aa, tamamdır, parçalayacağım. Bunu yapabilirim. Hızlı hızlı. Bu çok eğlenceli. Harika. Ne yapıyorsunuz genç adam? Bıçaklarınıza dikkat edin. Bana atmayın. Oh, biraz kafam karışmış. İşte amatör işe alındığında böyle olur. Bu arada ben zaten her şeyi pişirdim. Sadece böyle süsleyeceğim ve çok az bir iş kaldı. Şimdi limonla süsledik ve nane. Tamamdır ve en önemlisi böyle tüstü. Baksanıza, çok iyi duman. İşte bu.
Oh my God.
Şuna bakın, inanılmaz. Vay be, çok iyi. Bu arada büyük annenin her şey hazır. Sadece bunu kesebilmiyorum, çok güzel. O yüzden böyle kare kare çekeceğim.
Ve üzerine çikolatalı şurup dökeceğim. Benim dondurmam çok daha havalı olacak. Böyle sardım ve kaseye koydum. Ve üzerinden krem şantiyle süsleyeceğim. Ona bayılırım. Ve üzerinden rengarenk Skittles'la süsleyeceğim. Güzellik bir şey. Ve tabii ki Oreo kurabiyesi. O büyük anne. Ver. Bilmiyorum. Ah teşekkürler. Şimdi ise çikolatalı şurup. Aman tanrım ne kadar şeker. Ve bu çok iyi. Bakalım bebeğimiz hangisini daha çok sevecektir. Mükemmel bir sunum şaşırttı çocuğu. Ah tadına bakalım. Vay canına, limonu sevmedi. Çok ekşi olmuş ama istemedi o dondurmayı. Bakalım çikolatalı dondurma nasıl olacaktır? Sevdi galiba. Ve sonunda abisinin dondurmasını yiyebilir. Çırpılmış krema, şeker kamışı, Skittles ve dondurma inanılmaz derecede lezzetli bir kombinasyon ve abi kazanıyor. Evet biliyordum, biliyordum ben kazandım. Tamamdır, hadi oynayalım. Herkes odaklansın. Mutfak mücadelemize devam ediyoruz. Aa, büyük anne siz Fransa'dan geldiniz mi? Kruvasanı nasıl yapmayı biliyor musunuz? Büyük anne kruvasan için iyi hamura bir dükkan biliyor. Onları sadece fırına koydum ve bekliyorum. O ben de böyle yapabiliyorum. Koyduk ve bekliyoruz. İyi miyim? Aferin torunum. Aa, dondurulmuş hamur mu? Iy, neyse. Kendiniz pişirmek o kadar zor değil. Bu arada şefimiz Mia Paris'in en iyi restoranlarında çalıştı ve kruvasanların en eski tarifini biliyor. Bu tarife göre yemekleri Fransa'nın kralı Louis hazırladık. Bu nedenle bebek gerçekten kraliyet tatlısını yiyecek. Andy ve ablası çok güzel bir şeyler yemek isterdi ama şimdi sadece izleyecekler. Of, ben de böyle bir şey yemek isterdim. Ama bir fikrim var. Ben kruvasanlarıma Nutella ekleyeceğim. İşte böyle en sevdiğim çikolata. Ah, bu ne tür davranışlar? Ah, kruvasanları çıkarma zamanı. Ah, ne kadar güzel. Kızarmış pırıl pırıl bir şey. Andy, şuna bak, her şey yanıyor. Ah, olamaz. Ah, abicim Nutella'ya o kadar kafası karışmış ki kruvasanları yandı. Evet, çikolatalı fındık ezmesi gerçekten çok lezzetlidir. Ama şimdi bu yanık şeyi nasıl sunacak? Ah evet, ne yapıyorsunuz? Kruvasanları fırından çıkardım ve içerine krema döküyorum. Biraz çilek ve üzerine pudra şekeriyle süsleyeceğim. İşte böyle mükemmel. Kardeşin tadına bakabilir. Ah, bu ne? Yanmış mı? Olamaz. Bunu yemeyecek.
İşte açıcı büyükannenin kruvasanları. Tadına bak bakalım. Ah, bebeğimiz çok sevdi. Vay canına, işte bu çilekler, tatlı krema ve kraliyet tarifine göre hazırlanan en lezzetli hamur. Şüphesiz şefin kruvasanları ilk sırada. Pekala, bisküvi ile başlayalım. Bu çok basit. Yapacağım. Hiçbir şey için söz veremem ama deneyeceğim. Peki bununla nasıl başa çıkıyorsun? Bu çember ne için? Muhtemelen gereksiz bir ayrıntı. İşte bu. Tatlım, hamur sana ne yaptı? Bak, böyle olmalı. Hamuru yumuşak bir hareketle açın. Ardından daireler kesin ve parçaları fırın tepsisine yerleştirin. Fırına gönder. Geleceği bisküvilerin. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir fikrim var. Bisküviler yuvarlak değil mi? Yani hamurdan daire kesmekle uğraşmamalıyız. Ve en önemli malzeme bonibon. Ben de bu tür bisküvileri atıştırmaya bayılırım. İyi iş çıkardın canım. Bisküvilerim nasıl? Abartmadan her zamanki gibi mükemmel. Ah, yorum yapmayacağım. Buradaki bisküvilerim bir sanat eseri. Ustanın dokunuşunu hemen görebilirsiniz. Bakın ne kadar harika bir zencefilli çörek evi yaptım. Bu arada fikir için teşekkürler. Çatıyı bonibon ile süsleyeceğim. Ve son dokunuşlar pudra şekeri. Ve evim kar yağmış gibi görünüyor. Gözlerime inanamıyorum canım. Bisküviler. Ay, küçük bir yangına benziyor. Bisküvileri hemen çıkarmam lazım. Hala kurtarabilirim onları. Hayır, yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Bu mu bisküvi? Yenilebildiğinden bile emin değilim. Vay be, bu ne? Vay canına, zencefilli çörek evi. Bu çok güzel ve çok lezzetli. Harika. Bence kesinlikle bu ev kazandı. Başka türlü olamazdı. Ben bir profesyonelim. Şimdi bir hamburger istiyorum ve hemen.
Okay.
Bunu yapabilirim. Belki de hayır. Kıyma mı o? Iy, iğrenç. Biliyorum. O iğrenç kıyma yerine lezzetli ve nefis bir çikolata ezmesi kullanabilirim. Harika. Müthiş. Diğerleri nasıl?
Bu çörek çok lezzetli. Ama onları kızartmam gerekiyor. Kızarması işe yarayacak. Bunu kızartmayı nereden bileceksiniz büyük anne? Bir iki ve burger neredeyse hazır. Etkileyici. Ancak burgerle ilgili en önemli şey sulu köfte. Kıymayı ödünç alacağım. Teşekkürler. Şimdi burgeri kızartma tavasına koyup biraz daha beklememiz gerekiyor. Anneciğim, canım ne yapıyorsun sen? Sakin ol büyük anne, her şey kontrolüm altında. Biraz marshmallow kızartıp burgerimi renklendireyim dedim. Ve şimdi sıra jelibonda. Üzerine bir çörek koyun ve sertçe bastırın. Tüm tarif bu. Sen ne düşünüyorsun? Zaten en lezzetli hamburgeri ben yapacaksam bu yarışmanın ne anlamı var ki? Şu köftelere bakın mis. Daha fazla pastırma ekleyeceğim. Et fazla ve bol bol olmalı. Şimdi tek yapmam gereken sebzeleri ve peyniri eklemek. Tek katmanın çok sıkıcı olduğunu kabul etmelisiniz. Ama çok fazla katman yaparsınız. İhtiyacınız olan tek şey budur. Evet, işte bu, baksanıza ne kadar iştah açıcı. Evet, ben en iyisiyim. Hayır, kaybetmeyeceğim. Malzemeleri dikkatlice yerleştiririm. Ve şimdi soslar. Cimri olmaya gerek yok. Hepsini dökün. Ne güzel oldu bu. Ve biraz daha ve ben her şeyi kızartacağım. Ay tatlım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ya hadi büyük anne, bak ne kadar tatlı oldu. Tadam! Vay canına, ne kadar büyük. 3 katlı burger, çabucak denemek istiyorum onu. Ne kadar sulu. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi de sen dostum. Ay, mahvoldu of. Neyse ki başka bir hamburger daha var. Gerçekten iyi görünüyor. Deneyelim. Jelibon ve Nutella. Harika. Şefim burgeri kazandı. Tebrikler. Bilirsin işte, bu hiç adil değil. Bu kez nugget istiyorum. Yapar mısınız? <laughs> Bu çok kolay. Büyük anne uyan. Bak Jennifer nugget istiyor.
Okay.
Ah tabii tabii. Önce kızartma tavasına biraz yağ dökmeliyiz.
Aa, büyük anne ya benimle paylaşır mısın? Teşekkürler. Tuhaf, neden dökülmüyor? Belki de daha sert sallamam gerekiyor. Of hadi. Ay, bir şeyler yanlış gitmiş olmalı. Önemli olan tadının güzel olması ve tadın her zaman güzel olmasını sağlamak için sevgiyle pişiriyorum. Tavuğun pane olması gerekiyor. Bunun için yumurta çırpılır, tavuk parçaları yumurtaya batırılır ve ardından galeta ununa bulanır. Harika. Şimdi onları kızartabilirsin. Ay çok lezzetliler. Ay ne koku ama mis gibi. Denemek ister misiniz şef? Ha, hayır, daha neler yapacak işlerim var. Nuggetlerim mükemmel olacak. Bak altın parçalar gibi. Ve tabii ki servis yapmak da bir sanattır. Muhteşem olmalı. Biliyorum. Yemek yapmakla uğraşmak istemediğinizde hazır olarak alabilirsiniz. Nuggetleri peynire saracağım ve sonra Cheetos'tan en lezzetli ekmek kırıntıları yapacağım. Bunun için bu paketi çok iyi hazırlamalıyım. Ay tatlım dikkatli ol, o kadar da değil. Ay, işe yaramış gibi görünüyor. Bir bakalım. Evet, harika. Şimdi nuggetleri Cheetos'a ekleyelim ve tavada pişirelim. Şimdiden tadını alabiliyorum. Ama onu Jennifer'e vermek bile istemiyorum aslında. Neredeyse unutuyordum. Ketçapsız nugget mi olur? İşte şimdi mükemmel. Ay sizi gidiler. Çok havalı görünüyor. Bunlar altın nuggetler mi? Tadı oldukça sade. Tamam, bir sonrakini deneyeceğim. Evet, bunları daha çok sevdim. Ama hala bir tane kaldı. Kırmızı var. Bu harika. Vay be, burada peynir de var. Bu kesinlikle en iyisi. Oley, ben kazandım. Bunu gördünüz mü? Zafer yaşasın. Pizza istiyorum. Yapabilir misiniz? Sorun değil. Ben de bir tane istiyorum. Aa, pizza. Bunu yapabilirim. Bunun için domates salçası lazım. Bir dilim üzerine biraz damlatıp ve bir kaşıkla hafifçe yayın. Ve şimdi de peynir. Bölmek istemem ama. Bakın ben bir aşçıyım. Uçun hamur. Ay uçmadı. Üzülme tatlım. Al yeni bir parça al. <laughs> Teşekkürler büyük anne. Aa, biliyorum. Tatsız domates salçası falan yok. Sadece marshmallow. Bir kaşık dolusu alacağım. Aha, bakalım. Ve şimdi de pizzayı ve en sevdiğim Skittles. Çok fazla bonibon lazım. İşte bu neredeyse hazır.
Evet, meslekten olmayanların elini hemen görüyorum. Pizzam en iyisi olacak. Artık sıkıcı beyaz hamura yok diyorum. Daha gösterişli olması için boyayacağım. Baksana ona. Bundan daha iyisini de yapabilirim. Şimdi hamuru açalım. Ona özel bir domates sosu sürmeniz gerekiyor. O zaman pizzanın tadı en iyi İtalyan restoranlardaki kadar güzel olur. Üstüne biraz peynir. Çok iyi. Ve şimdi karides zamanı. Orada yalnız kalmasın diye yanına biraz midye ekleyeceğim. Gurme yemek hazır. Takdir etmeye hazır olun. Pekala hazır. Şimdi ise pişirebilirim. Ya ne kadar bekleyeceğiz? Uyuyakaldım şimdi. Aa, ne oldu? Ah, yaşasın sonunda. Pizzalarımız hazır. Bellissimo. Çok lezzetli kokuyor. Hiç de fena değil. Bakalım bakalım. Ne kadar ilginç görünüyor. Hey, bu da ne böyle? Deniz mahsulleri mi? Burada karides var. Denemek bile istemiyorum. İşte bu daha ilginç. Bonibon'a benziyor. İlginç ama görüntüsü lezzetinden daha iyi. Bu pizza gayet normal görünüyor. Ve çok güzel kokuyor. Evet, tadı harika. Evet, kazanan pizza bu. Tebrikler büyükanne. Ay, teşekkürler. Hak edilmiş bir